Türkçülük nedir? Nasıl ortaya çıkmıştır? Türkçülük, temel anlamı ile Türk milletinin kültürel, sosyal ve siyasi alanda birliğini sağlamayı amaçlayan bir görüştür. Türkçülüğün kesin bir başlangıç tarihi yoktur. Tarih olarak Oğuz Kağan'ın dönemlerine dayandırılabilir. Ancak on dokuzuncu yüzyılın ortalarında bulunan Türkçüler, önce Türk milletinin ne olduğunu tanımlamaya çalışarak işe başlamışlardır. Örneğin büyük Türkçülerden Yusuf Akçura, milletin tanımını, millet, ırk ve lisanın esasen ortaklığından dolayı toplumsal vicdanında birlik meydana gelmiş bir cemiyettir şeklinde yapmıştır. Türkçülüğün yayılışında dil başrol oynamıştır. Tanzimat döneminde Osmanlı'da konuşulan dilin ağır Fars ve Arap etkisine girmiş olması eleştirilmiş ve Ahmet Vefik Paşa gibi önemli devlet adamları Çağatay Türkçesi gibi eski Türk lehçelerinden çeviriler yapmışlardır. Türkçülüğün nasıl gelişim gösterdiğine baktığımızda o dönemde Batı Türkleri olarak bilinen Osmanlı ve Kırım Tatar Türklerinde büyük ilerleme göstermesinin önemli bir rolü olduğunu söyleyebiliriz. Akabinde Rus Çarlığı'nın hakimiyeti altında bulunan Türkler arasında da Türkçülüğün yayıldığını görürüz. İsmail Gaspıralı, Yusuf Akçura ve daha sonraları Zeki Velidi Togan gibi Türkçüler o dönemde Rusya'nın hakimiyeti altında olan coğrafyalardan çıkmıştır. Özellikle İsmail Gaspıralı, Türk dilinde birliği sağlamak için Tercüman adlı gazetesinde birçok farklı görüş ve öneri dile getirmiştir. Türkçülük akımının ilk manifestosu denebilecek olan Üç Tarzı Siyaset ise bin dokuz yüz dört yılında Yusuf Akçura tarafından yazılmıştır. Akçura bu makalesinde o dönemde Osmanlı'da popüler olan Osmanlıcılık ve İslamcılık ile Türkçülük akımlarını kıyaslamış ve açıkça tek çıkar yolun Türkçülük olduğunu belirtmiştir. Türkçülüğün gelişiminde çığır açan kişi ise ileride Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından Akıl Hocam diye anılacak olan Ziya Gökalp olmuştur. Ziya Gökalp, Türkçülüğün adeta bir manifestosu olan Türkçülüğün Esasları adlı eserinde bir ideoloji olarak Türkçülüğün birçok noktasına değinmiştir. Ziya Gökalp ile birlikte tüm Türkleri tek bir siyasi çatı altında birleştirilmesini savunan Turan fikri de ön plana çıkmıştır. Daha sonraları Turan ideali birçok kişiyi peşinde sürüklemiş ve etkisi Türk milletinin yaşadığı her yerde Anadolu'dan Türkistan'a kadar yayılmıştır. Özellikle bin dokuz yüz on iki senesinde kurulan Türk Ocakları ve İttihat ve Terakki iktidarının önde gelen liderleri bu fikirlerin yayılmasına büyük katkılarda bulunmuştur. Azerbaycan Türklerini kurtarmak için Enver Paşa'nın emriyle kurulan ve kardeşi Nuri Paşa'nın kumandasına verilen Kafkas İslam Ordusu gibi oluşumlar işte bu görüşlerden etkilenmiştir. Nitekim bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye Cumhuriyeti kurulurken dayandığı asli unsur Türkler olmuş ve bu şekilde yüzyıllar sonra Türk adı ile bir devletin kuruluşu Türkçülüğün en büyük zaferi olmuştur. Bu zaferde en büyük pay sahibi ise Ziya Gökalp'ın Türkçülüğün en büyük adamı olarak bahsettiği Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten başkası değildir. Atatürk gençliğinden beri Türkçü fikirlerden etkilenmiş ve bu fikirleri iktidarı süresince de muhafaza etmiştir. Birçok logo ve amblemde Bozkurt olması, Türk dilinin yabancı sözcüklerden arındırılması, Türk Tarih Kurumu'nun kurularak İslam öncesi Türk devletlerinin incelenmesi, Hamdullah Suphi, Tanrıöver ve Mahmut Esat Bozkurt gibi milliyetçi karakterleriyle tanınan insanların devletin üst kademelerine gelmesi, Atatürk'ün ne derece Türkçü olduğunu göstermesi açısından önemlidir. Maalesef Türkçülük son yüzyılda birçok saldırıya uğramıştır. Bunların belki de en bilineni, Türkçülerin Nazi Almanyası'nın ya da Güney Afrika'daki apartheid rejiminin savunduğu fikirlere benzer etnik milliyetçi ve ırkçı düşüncelere sahip olduğu yönünde ortaya atılan iddialardır. Fakat Türkçülüğün büyük fikir adamlarından ve ilk Türk sosyologlarından olan Ziya Gökalp kendi milliyetçilik görüşünün açıkça bir kültür milliyetçiliği olduğunu belirtmiştir. İsmail Gaspıralı da kendi düşüncesini işte fikirde dilde birlik olarak özetlemiştir. Türkçülük buradan anlaşılacağı üzere bütün aşkı ile yalnız kendi orijinal kültürüne vurgun olmakla beraber şovenist ve bağnaz da değildir. Hiçbir kültürü küçümsemez, hakir görmez. Ancak kendi kültüründe ne pahasına olsun korur ve geliştirir. İşte tam da bu yüzden Türkçülüğü kafatasçılık ile suçlamak abesle iştigal, üstün ırk ve aşağı ırk gibi emperyalizmin doruğa ulaştığı on dokuzuncu yüzyılda yaygın olan kavramlar esasen Türk milliyetçiliğinin içinde hiçbir zaman geniş yer bulmamıştır. Bunun nedenlerinden belki de en önemlisi Türklerin hiçbir zaman Avrupalıların sahip olduğu gibi bir koloni ve köle sistemine sahip olmamasıdır. Avrupalılar insan ırkları arasında bir kafatası farkı olduğu ve bunun zeka ve düşünme gücünü etkilediği gibi savlarla insanları köleleştirmeyi kolay hale getiriyorlarken Türklerin böyle bir şeye hiçbir zaman ihtiyaçları olmamıştır. Ne var ki Türkçülük ve ırkçılık arasında kurulmak istenen bu münasebet yüzünden Türkçüler büyük felaketlere uğramıştır. Bunlardan ilki bin dokuz yüz kırk dört senesinde yaşanmıştır. İkinci Dünya Savaşı sırasında Almanlar Sovyetler Birliği ile savaşa girmiş ve bu devletin içinde Ruslar dışındaki etnik grupları silahlandırmıştır. Bu gruplardan birisi de Türkistan S S Lejyonu'dur. Ancak Almanların savaşı kaybedeceklerinin anlaşıldığı bin dokuz yüz kırk dört yılında Türk devleti Sovyetler ile iyi geçinmek için Türkiye'de bulunan Hüseyin Nihal Atsız, Zeki Velidi Togan ve Necdet Sancar gibi önemli Türkçüleri tutuklayıp yargılamıştır. Ancak ortada net bir kanıt olmamasına rağmen söz konusu kişiler uzun süre hapiste tutulmuş ve kötü muamele görmüştür. Bu davanın nedenlerinden biri de Hüseyin Nihal Atsız ve Sabahattin Ali arasında süregelen bir davada gerçekleşen Ankara nümayişidir. İşte bugünün tarihi olan üç Mayıs o zamandan beri Türkçüler Günü olarak kutlanmaktadır.